Tatlıcılarda Kurban Bayramı için tatlı telaş başlarken vatandaşların tatlıya olan talebinin düştüğü ifade edildi.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala tatlıcıların tatlı mesaisi başladı. Soğuk baklavadan kadayıfa, Antep sarmadan klasik baklavaya kadar birçok çeşit tezgahlardaki yerini şimdiden aldı. Tatlıcılar pandeminin ardından vatandaşların tatlıya olan talebinin düştüğünü ifade etti.
Bayramın e, coşkusu var ama e, tabii önceki yıllar gibi pandemiden sonra millet tepsi değil de işte evine böyle paket iki kilo, üç kilo o civar. Yani öyle bir şey pandemiden sonra artık talepler ona göre değişti. E bu sene de biraz pandemiden sonra biraz da kriz de var. Yani şu an e, Elazığ'a gelen işte yabancı olup da işte başka şehirde oturup işte bayrama gelenler var. Ondan dolayı biraz bir yoğunluk var.
İşletmeci Ahmet Altunhan, Elazığlıların bu bayram en çok hangi tatlılara ilgi gösterdiğini açıkladı.
Bu yıl soğuk baklava. Soğuk baklavaya en çok talep var. Ee, bir de baklava kadayıf, yani bayramda çubuk kadayıf ikiye bölünüyor. Daha böyle hani ikram yanında ikramı daha şey oluyor yani uzun kadayıf şu e, şöyle. Yani şu kadayıf mesela bayramda en çok bunlar ikiye bölündüğü için yani böyle hani e, yanına başka bir şeyler de koyulduğu için bu en çok bu talep görüyor.
Altunhan, tatlı fiyatlarının yükseldiğini vurguladı.
E, yani fiyatlar uçmuş. Vatandaş yakalayamıyor. Vatandaş e, eskisi gibi alamıyor. Maalesef şu an öyle bir sıkıntımız var.
Ne kadar tek tek sayacak olursak?
Yani e, en düşük doksan, iki e, cevizli kadayıf, cevizli baklava doksan, fıstıklılar da iki yüze kadar çıkıyor. Evet, Antep sarma iki yüze kadar çıkıyor.